Didem abla diyorsun ki Cevdet beni altı kişiye, Didem abla da diyor hayır altı kişiden fazladır.
Fazlası diyorum ben. Fazlası diyor.
Bir tamam fazladır.
Bekle.
Bir kişi çıksın desin Cevdet Çelik bu kızı bana vermiş. Cezamı neyse cezamı çekerim. Mesela söyle.
Sen bana hayatımı zindan ettin.
Ben tamam doğru tamam ben seni evlendirmişim doğrudur.
Ben artık hayat yaşamıyorum. Tamam mı? Ben kimsenin yüzüne bakamayacak hale geldim.
Yok sen, ben seni evlendirmişim doğrudur.
Cevdet bir dinle. Ce- doğru mudur evlendirdiği?
Efendim benim hiçbir haberim bunda yok. Yalan konuşuyor.
Senin ne, nasıl bir insan olduğunu bütün dünya alem biliyor bunu.
Ben seni kime vermişim?
Bağlanacak zaten.
E tamam hadi bağlansın.
Bekle o zaman dur gidelim.
Ben ses kaydını çıkartacağım. Babam kartımı vermiyor diyor, yok. Buraya oturmuş böyle yok diyor.
Bir kere seninle hiç telefonla konuşmamışım.
Yalan söyleme.
E tamam ben sana söylemişim çıkart, dökmeleri çıkart.
Yalan söyleme.
Nihat kim?
Niye evlendim kişi?
Nihat kaç yaşındaydı? Nihat kaç yaşında?
Nihat mı? otuz beş mi? Öyle bir şey vardı.
Peki orada Cevdet'in rolü neydi?
Adı Murat'tı.
Ha?
Adı Murat.
Adı Murat. Rolü neydi?
Bana dedi bu adam buraya geldi mi dedi, sadece dedi normal bir şekilde davran dedi. Babam ölmüş, annem felç.
Böyle rol yapmanı istedi.
Tamam doğru, madem ki sen, madem ki sen bunları biliyorsun.
Bir dakika e, sana hangi takılar? Bir dakika bekle bekle.
Ben seni hangi eve götürdüm, hangi eve verdim, sen onları da çıkarttıracaksın.
Tamam çıkaracağım, merak etme.
E çıkar.
Sana altın yüzük, altın saat, altın zincir, kolye verilmiş. Başlık parasının ne kadar verildiğini bilmiyorsun.
Evet.
Peki e, hatta o sırada e, babanı arıyorsun.
Hı.
Yani yanına gitmişsin, e, beni beğendiler ben gittim diyorsun. Sen orada yani dün e, baban şaşırmış gibi, gibi yaptı ama sen babanı arıyorsun. Ne dedin peki? Nihat'a yanında babanı arıyorsun.
Nihat'ın yanında mı?
Yani Nihat'ın yanında bilmiyorum ama demişsin ki adam yaşlı ve çirkin diye babanı ağlamışsın.
Yok. Ha, ben onu babama ağladım.
Yani Nihat'ı biliyor o zaman baban.
Biliyor baba.
Seninle görüşme yapmamışım.
Hayır sen dedi, dün dedim ben, bu adam bu kız beni görürse ben bilmiyorum.
Seninle görüşme hiç yapmamışım. Yüz yüze seninle hiç konuşmamışım.
Ya Cevdet bir konuşturur musun? Tamam.
Dur dur abla bak yüz yüze hiç bu kızla konuşmamışım.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Telefonda hiç konuşmamışım.
Sen eve gelip sürekli evin üstünde oturup da babam bir şey getirdi, sen burada yemek yedin. Yalan söyleme.
Tamam sadece sizin iki tane taziye vardı, taziye gelmişim.
Yalan söyleme.
Doğrudur, taziye gelmişim.
Sala ya yalan söyleme Allah aşkına, yalan söyleme.
Anamı taz anamı taziyesine kamera görüntüleri çıkart.
Kamera var zaten.
Tamam çıkart.
Peki sen Nihat'ın yanına gittin. Ne kadar kaldın? Bir ay kaldın.
Bir ay.
Oradan nasıl kaçtın?
Orada ben Nihat'a dedim. Altınları hepsini Nihat'a verdim.
Verdin.
Evet. Bak dedim. Cevdet dedim, Murat değil.
Nerede yaşıyor? İstanbul'da mı yaşıyordu? Nerede yaşıyordu?
İstanbul'da öyle bir ağaçların içinde. Bir
Elə bir ağacın içinde değil. Adam seni götürdü bir ağacın içinde mi?
adam gelecek buraya. Beni aradı bugün. Dedi ben seni televizyonda görmüşüm, geleceğim. O Cevdet'e de dedi.
Gelsin. Tamam gelsin.
O Cevdet'e de dedi.
Tamam gelsin
Orada
Dinle
cezamı neyse
kendi
dinle adam sana bir şey, adamın sana mesajı var.
çekerim.
Heh.
o adı, o Cevdet'e dedi. Kendini böyle rahat bırakmasın. Onun hakkında ben bir sürü ihbar getireceğim dedi.
Tamam getirsin.
Merak etmesin dedi.
Tamam getirsin.
Peki sana bir şey söyleyeyim. Didem Hanım
Getirsin.
Peki bir şey söyleyeceğim.
kusura bakma.
Sen altınları verdin ona.
Evet.
Verdin sonra nereye gittin?
Ben ona dedim bak dedim Cevdet seni kandırıyor dedim.
Peki sen onu bıraktıktan sonra tekrar babanın yanına mı döndün? Yoksa Cevdet'in yanına mı döndün?
Bunun yanına döndüm.
Niye dönüyorsun?
Ya yalan konuşuyor, yalan
Ben yok, hayır bir
Dur dur
konuşuyor.
gitmedim, yerim olmadığı için geldim.
dur dur.
Yalan konuşuyor.
Babam beni bunun yanında bunun kızı çalışıyordu diye.
Tamam benim yanıma gelmiş.
Ya bir şey söyleyeceğim Cevdet diyorsun ya herkes konuşsun. Bir şey söylüyor konuşturmuyorsun.
E tamam hadi Didem Hanım, tamam Didem Hanım konuşsun.
E bir anlatsın. Bak Bel, Belkıs'a canım benim, kızım benim. Şimdi adam sana bunu yapıyor. Kendi rızanla işte evlendirme, evlendirmiyor seni. E sen de oraya dönüyorsan o zaman e sen de bu işi birlikte yapmışsın demektir bir süre.
Biliyor musun? Hayır ben yo İstanbul'un içini bilmiyorum. Nereye gideceğim, nereye gideceğimi bilmiyorum. Hatta ben iki defa Cevdet'i de şikayet ettim, babamı da şikayet ettim. Bir, işte kadın sığınma evine gelmişlerdi.
Hı hı.
Babam da işte oradaki güvenlik demiş, senin kızın burada güvende demiş.
Hı.
Sen gidebilirsin. Babam da artık gelmedi. Babam da bağlansın, herkes de bağlansın. Ben de orada çıktım, yerim olmadığı için ben iki defa da hatta kaçtım Cevdet'e. Cevdet beni tuttu getirdi, evin içine koydu. Ben iki defa Cevdet...
Tamam seni evi içine koymuşum. Evi çıkart. Benim kapı komşularım var.
Peki sen iki evli değil misin? Ben onu sana söyleyeyim.
Ben tek ben tek evliyim. Yalan konuşma.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Yalan söyleme.
Tek evlisin.
Sen yalan söyleme.
Yalan konuşma. Sus.
Bir tane resmi nikah var, bir tane de imam nikah var.
Yalan konuşma.
Yalan söyleme ya.
Yalan konuşma.
Sinan kim?
Evlendim kişi. Onunla da evlendim.
Onunla da evlendin. Yine Cevdet vasıtasıyla bir olayı öğrenelim. Bekle lütfen.
Tamam.
Sonra söyleyeceksin.
Aynen bildiğimiz gibi işte karşımıza oturan Cevdet.
Sen Cevzat diyorsun. Cevdet mi Cevzet mi?
İkisinin işte onun adını dilim varmıyor.
Ha, dilim varmıyor. Tamam. Peki yine o sırada onların evinde misin? Ce- Cevdet'le beraber yaşıyorsun.
Onlar evli.
Ee, o sırada sağa sola sahte gelin olarak gidiyorsun. Sinan'ın yanına gittiğinden
Kendi karını ilk önce veriyor sonra. Bana da geliyor diyor bak diyor.
kendi eşini kime sahte gelin olarak verdi?
Ben oraya gittim biliyor musun?
Tamam o Sinan kimse o Sinan da çıksın karşıma.
Tamam ya Allah'ım bir dur ben konuşayım da sonra kelimemi bitirdiğim zaman sonra sen gelir içine girersin.
Evet söyle.
Ben var ya ilk önce ben oraya gittiğim zaman ben bilmiyordum.
Peki Didem
İşbirliği yap.
Ya bir bit.
abla bu hap yalan konuşuyor. Beni dinle, onu sadece konuşturma.
Ama daha bitmedi ki.
Onu bir kaydı bana çıkart.
Ya çıkaracağım.
Onu bir kaydı bana çıkart.
Ya iddia sahipleri buraya gelecek.
Sen iddia bakma.
Bir bak.
He.
Sen herhangi bir kamera çıkar. Söyle Cevdet abi sen bunu götürmüşsün.
Belge nerede diyorsun?
Bu senin kamera, bu senin belge, bu senin her şeyinin.
Belge nerede diyorsun?
Sadece telefon görüşme benim dostum da var, düşmanım da var. Oraya çıkıyor konuşuyor. Sen bu da he diyor. Tamam Sinan kimdir?
Peki bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Yani seninle derdi ne bu kadar yalan söylesin?
E vallahi yalan söylüyor, billahi yalan söylüyor, tillahi yalan söylüyor.
Vallahi yalan söylüyor, billahi yalan, tillahi söylüyorsa derdi ne derdi?
E Kur'an'ı getir el basın bu kız hep yalan konuşuyor.
Cevdet derdi ne? Anlıyor musun? Derdi ne?
Tamam onu derdi neyse sen çıkar.
E senin sana göre derdi ne?
E çıkart.
E söyle, söyle.
E sen çıkart. E ben neyi söyleyeyim? Benim haberim bu kızda yok. Ben neyi çıkartırım?
on sekiz yaşındaki on sekiz yaşındaki bir kızın elli yaşındaki bir adamla derdi ne be Cevdet?
E bana ne babası vermiş?
Sen verdin, sen babamla işbirliği yapıyorsun. Hatta Hüseyin kim?
Tamam senin babana işbirliği yapıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim.
Adam çıksın televizyona bu adam varmış.
Tamam sana bir şey söyleyeyim.
Bu adam beni aramış. Bu adam benimle konuşmuş.
Şoförün Hüseyin kim? Onu da bana çıkart hadi.
Şoför Hüseyin.
Evet onu da çıkart hadi.
O şoför Hüseyin kimdir ya? Vallahi tanımıyorum, billahi tanımıyorum.
Sen Mine'den niye bu kadar çok nefret ettin?
Hep tehdit ediyordu beni Mine. Ben böyle bir kadın istemiyorum artık hani.
Sabah altıda arazide seni görenler var. Mine'yi aramayı sürdürüyoruz. Mithat senin on sekizinde, on dokuzunda, yirmisinde, yirmi birinde kimlerle görüştüğünü hepsini açıklayacağım. Birazdan.
Tamam.
Sen bize normalde kimseyle görüşmedim demiştin. Ama görüşmüşsün. on sekiz Ağustos'ta işten geldikten sonra kimle görüştün?
Evet.
Ya da kim seni aradı?
Hüseyin aradı işte bir.
Hı.
Oradan ya, hatta benim evimin, evimin önünden geçti ya. Bir arkadaşı vardı, evimin önünden geçti. Korna çaldı geçti hatta. Mine de o zaman balkondaydı. Ben de bunu işliyor buralar dedim. Bilmiyorum dedi. Ondan sonra aradı işte. Ben Mine'ye verdim telefonu.
Hüseyin görüştünüz mü o zaman?
Evim
Altı buçuk gibi mi?
beş,
on sekiz elli yedide görüşmüşsünüz
Ne,
beş buçuk altı gibi.
Hüseyin.
On on tamam bu e, şey konusu işte e, yarın e, çocuk doktora gidecek ya.
on sekiz elli yedi.
Bu konuşuldu büyük ihtimalle o, o esnada.
Arka
on sekiz elli yedide üç dakika on dakika üç dakika on saniyelik bir görüşme yapıyorsunuz. Orada çocuğu yarın doktora götürüp götürmeme meselesini konuşuyorsunuz.
Hı.
Sonrasında e, bir daha e, yani e, o görüşmeyi yaptığında sen evin önünde miydin?
Evet.
Daha doğrusu yoldan mı geçtin?
Hayır, hayır. Ben o esnada köydeydim.
Ha.
Ben o esnada köydeydim.
Evet. Tamam.
İşte size dedim ya dokuz dokuz buçuk o, o civarlarda ben geçtim oradan, köyden geldim.
Ha.
dokuz dokuz buçuk değil Didem Hanım.
Ama canım benim bak saat on sekiz
Bunu, bunu yalan bu, bunu yalan söylüyor bak. Ben işimden <clears throat> beşte çıkıyorum. Beş buçukta en fazla evde olurum. Orada arabayla arkadaş da vardı hatta. Arkadaşın ismini bilmiyorum şimdi.
ama bak sonrasında geldiğinde sen yine bir dakika dur dur çok önemli.
Hatta
Sonrasında sen geldiğinde bir daha Hüseyin'i aradın mı? E, pardon şey Mithat'ı aradın mı?
Aradım evet.
Allah Allah. Emin misin aradığına?
Ay, orada. Evet dokuz dokuz buçuk gibi oradan dedim ya, oradan geçtikten sonra ben onları aradım.
E peki niye bu kayıtlarda yok Hüseyin?
Aradım yani. Yemin, ed- yemin ederim aradım.
ben bir sefer ben bir sefer aradım, bir sefer aradım, onu da Mine aldı telefonu.
O zaman saat...
Mine'ye verdi telefonu, başka yok.
E bak burada Mithat doğru söylüyor. Onun dışında e, Mithat'ın telefonundan bir görüşme yok.
Tamam.
Gerçekleşen bir görüşme yok Hüseyin.
Peki, peki e, on sekiz elli yediden önce bir görüşme var mı benim?
Yok.
Nasıl yok? Ben iki defa o gün konuştum. İki defa konuştum. Bir, birinci konuşmamda e, yarın çocuğu doktorunu kaçta götüreceğiz konuşması. İkincide de oradan geçince aradım.
Senin şeylerde fotoğraflarında kayıtlı olan şeylerden aldık biz bunları.
Evet onu e, ne o? Emniyete git dedim. Hatta e, şey dediler. Kiminle görüştün diye hani onu bir, bir aylığını çıkart dediler. Ben telefon ekran görüntüsü ben almadım.
Çıkardın sen de ekran görüntüsü alıyorsun.
E, telefoncuya gittim. Ben bilmiyorum çünkü. Dedim bir ay kiminle hani konuştuğumu bunu hani beni emniyetten çıkart gel dediler.
Ha.
Ben telefoncu vardım bayisine.
Hepsini teker teker ekran görüntüsü oluyor.
Evet.
O ekran görüntüsünde Hüseyin, bunu açıklamak zorundayım
Evet kim?
Evet.
çünkü sen ısrarla diyorsun ki ben sonra dokuzda tekrar e, Mithat'ı aradım diyorsun.
Evet.
Mithat hep şunu söyledi.
Peki.
Hüseyin saat altı buçuk yedi gibi geldi. Sonrasında hava aydınlıktı diye ısrar ediyor. Sen de karanlık olduğunu ve Mithat'ı aradığını, saat dokuz olduğunu iddia ediyorsun. Ama şimdi ekran görüntüsü alıyor ya, kimlerle görüşmüş, ne yapmış. Birazdan hepsini açıklayacağım zaten. Senin de çok yoğun bir telefon trafiği var.
Tamam.
Çok yoğun bir görüşme yapıyorsunuz. Sonra saat on üç sıfır üçte bir yirmi üç saniyelik bir görüşmem var.
Ha.
Sen mi aradın, o mu aradı?
Aynen. Büyük ihtimal e, bu köye gideceğim dedi. Hatta e, doğru köye gideceğim dedi. Bu bana dedi ki köye gitmiş olabilirim dedi. Dedim ben köyde ne iş var zaten köyden kaçıp geliyor kız. Dedi ben bir köye gideyim. E, o görüşme belki olabilir. Köye gideyim, bir anneannesinin bir e, şeyi var. Yani e, köyden uzak bir yeri var. Oraya gitmiş olabilir. Bir de eve bakayım sana haber vereyim dedi. Ben dedim ki tamam. O es, o görüşme o görüşme olabilir yani.
Bir dakika, sen e, Hüseyin seni aradığında köye gideceğim, köye bir bakacağım, belki anneannesine gitmiş olabilir dedin mi?
Köye gidecek. Köye niye gitsin ki ne? Köye hani
E niye Hüseyin öyle
Ya
nasıl nasıl
diyorsun?
Mithat, Mithat Allah aşkına.
nasıl abi köye nasıl köye nasıl gidecek Didem Hanım, ben onu şey etmiyorum.
Sen
Ama öyle diyor, öyle, öyle konuşmuşsunuz aranızda.
ya öyle bir konuşma oldu ya. Ben bir köye bakayım, ben köye gideceğim dedim. Sana haber vereceğim dedim. Sen dedin ki her yere baktım Hüseyin köyde yok dedim. O zaman nereye gider bu dedim. Sonra ben seni tekrar aramış olabilirim. Ben seni zaten sürekli
Ya köye gittiğimizde zaten anneannesinin yanına falan şey etmiyordu. Ben ben zorla götürüyordum. Tayfun da biliyor.
O zaman niye Hüseyin öyle? Hüseyin sana söyledi mi böyle bir şey?
böyle bir şey söyledi. Ben ne yalan söyleyeyim ya? Ben doğruları söylemek için burada. Yalan söyledi olsam şimdiye kadar Mithat'ı iftira atardım.
Şimdi gelelim. Tamam, bir dakika Hüseyin'cim.
Evet. Evet.
Arkasından on dakika sonra on üç on üçte yine bir dokuz dakika yirmi üç saniyelik bir görüşmeniz var.
Evet. Hı. Aynen.
Şey Mithat'la. dokuz dakika ne konuştunuz?
Evet. İşte bu nereye gidebilir? İşte bu bana anlatıyor. Geceyi anlatıyor.
üç saat sonra bir daha arıyorsun sen onu. Saat on altı elli altıda bu kez yine üç dakika konuşuyorsun.
Üç saat.
Sonra on dokuz Ağustos'ta yine saat on yedi sıfır üçte de üç dakika konuşuyorsun. Yani onar dakika arayla üç saat sonra yedi dakika arayla yani sık sık arıyorsun.
Aynen. Aynen ben bunu arıyorum. Neden arıyorum? Çünkü ne düşündüm biliyor musunuz Didem Hanım? Ee, artık benden koparmak için bir saklamış olabilir düşündüm. Hatta söyledim de buna. Dedim geri dönsün dedim. Ben isteyeceğim bunu dedim. Çocuğun evine dön diye. Demedim mi Mithat sana?
Evet dedi. Ben neden saklayayım ki ne?
E, ha, ben böyle düşündüm yani.
Eşimi saklasam yani
Yani seni,
Hayır ben bunu düşündüm.
çocuğum niye şey
seni sakladığını düşünerek sık sık yani,
Evet.
Evet.
yani sen Mithat'tan şüphelendin, doğru mu?
E, evet sakladı diye şüphelendim. Evet sonra
Hani bir yere hani bir yere saklayıp gelmişsindir diye düşünmüş.
Bunu yirmi Ağustos'ta, yirmi Ağustos çok kritik.
aynen böyle düşündüm. Evet.
Şimdi yirmi Ağustos'ta sabah saat beş yirmide sabaha doğru e, evden bir çuvalla çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi e, Cuma günü, Cuma sabah Mine kayboluyor. Çocuğu e, götürüyor kontrole, Mithat götürüyor.
Evet.
Arkasından köye bırakıyor Filiz'le beraber, sonra eve geliyor, çekirdek çitliyor, öyle dediği için ben onu kullanıyorum. Arkasından ki ondan sonra kimseyle bir, senle zaman zaman görüşüyor.
Evet.
Senin dışındaki e, başkalarıyla çok fazla görüşmesi yok. Ağırlıklı olarak seninle görüşüyor. Sonra e, o gün işe gitmiyor.
Evet.
Cumartesi günü işe gitmeden önce diyor. Sabah e, saatlerinde yani beş yirmide e, o şeyi yani e, çuvalı içinde Mine olduğunu birçok kişi düşünüyor. O çuvalı arabaya koyuyor. E, saat beş yirmi. Sonra o seni arıyor. Ya da sen mi onu arıyorsun? Şimdi ekran gö- yedi sıfır beşte yirmi Ağustos'ta e, işte bu beş yirmide yaklaşık e, bir buçuk saat sonra falan e, bir görüşmeniz gerçekleşiyor.
Sabah be. Sabah.
yedi dakika kırk dört saniye görüşüyorsunuz.
Sabah yedide.
yedide. Hı hı.
Cumartesi sabah yedide.
Cumartesi sabah yedide.
Cumartesi sabah yedide. Cumartesi sabah yedide.
Niye, niye konuştunuz?
Cumartesi sabah yediyi hatırlamıyorum. Ama ben bunu sürekli zaten bulma taş...
Dur dur Mithat hatırlar belki. Mithat o sabah hatırlıyor yani. Bak görüşmeniz var yedi, e, yedi sıfır beşte yedi dakika kırk dört saniye.
Vallahi Didem Hanım ben de hatırlamıyorum. Düşünüyorum şöyle.
Ya şimdi sen e, bak şimdi yedi, yedi dakika saat yediyi sıfır beş geçe konuşuyorsun. Sen beşi yirmi geçe. Diyorsun çocuğun kıyafetleri vardı. Koca çuval. Arabaya koydum. E, ondan sonra beş yirmide koydun. Sonra e, işe de saat sekizde başlıyorsun. Tamam mı?
Evet.
Ee, yaklaşık, şu evet demene de hastayım ya. Evet. Neyse evet ama yani ondan sonra yedi, saat sekiz, pardon beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk, iki buçuk, üç saat sonra işbaşım var. Yarım saat iş yerin.
Tamam.
Ondan sonra saat yedide ne görüştünüz? Sabah yedide. Niye aradın ya da ne konuştunuz?
Vallahi Didem Hanım hatırlamıyor ki ne.
Kayıtlarda var. yirmi beş Ağustos'ta çarşamba gününde tekrar görüşmeye başlıyorsunuz. üç gün sonra, dört, dört gün sonra çarşamba günü sabah dokuz elli birde on beş saniye, yirmi beş Ağustos'ta saat on dört elli yedide yirmi altı dakika kırk altı saniye, yine yirmi beş Ağustos'ta bir dakika yirmi beş saniye.
Evet.
Orada da uzun uzun yine konuşmuşsun. Peki bu kadar uzun uzun konu, demek ki şüphelenmişsin ve bunu bir şeyleri anlamaya başlamışsın.
Aynen sürekli.
Şimdi ben burada sen buraya geldiğinde Hüseyin sen Mithat'tan şüpheleniyor musun diye sorduğumda sen bana yok dedin ya bir şey diyemem dedin. Ama o zaman şüphelenen Hüseyin daha sonra nasıl şüphe, neden Mithat'tan şüphelenmiyorsun?
Ama ben bu konuşmalarım hep zaten hani Mine nerede? Yani bunu doğruyu söyleyeyim ağzını aramak, anladın mı? Sakladı diye düşündüğüm için yani.
Ben olsam giderim emniyete. Bak bu adam çelişkili konuşuyor. Tuhaf konuşuyor. Ondan sonra başka...
Başka şeyler de biliyorsun. Gece uyurken korktuğunu biliyorsun. Yanında bıçakla uyuduğunu biliyorsun.
Evet her şeyini biliyorsun. Ses kayıtları var onu biliyorsun. Niye gitmiyorsun yani?
Vallahi bilmiyorum Didem Hanım, işte ben sadece konuşmayla bunu çözebileceğimi düşünmüşüm demek ki.
Sabah beş yirmide evden çıkıyorsun. Evden bir çuvalla çıkıyorsun. O çuvalla iş yerine gittiğini söylüyorsun. Kahvaltı için gittiğini söylüyorsun. Mustafa ne diyor biliyor musun?
Evet.
Bizim diyor o kadar kurallar diyor çok kesindir ki diyor. Saat diyor sekizde on yedi arasında diyor mesai vardır. Bir daha kimse erken gelemez. Hatta ben bir kez diyor erken işe erken gelmiştim diyor. Mesaimiz başlayana kadar diyor güvenliğin yanına çektik diyor, arabamızı bekledik. Saatimiz gelince de saat sekizde de kartı okuduk öyle içeri girdik diyor.
Ben erken gittim. Adım gibi de eminim.
İki saat neden erken gittin işe?
Ya uyku tutmadı, erken gittim.
İki saat. Çuvalla beraber. E köye gidip gelseydin, köye kıyafetleri bırakıp gelseydin.
Köye gidip bir de, bir de tekrar neden geleyim Didem Hanım?
O çuvalla nereye gittin sen?
Ben bak arabamdaydı, gittim hani köye gittim. Ha, elbise vardı o çuvalda diyorum.
Bence o çuvalda elbise yoktu.
E ne vardı o zaman Didem Hanım?
Bence Mine vardı.
Ben o çuvalda hem kendi elbisem hem çocuğun elbiseleri vardı.
Koca çuvalda o kadar az kıyafete, ya az kıyafet için o kadar çuvala gerek yok yani.
Az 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 değildi. Benim elime geçen oydu. Hani ben kolye falan katmadık. Artık köyde sorun hep köyde.
Poşete koyabilirsin. iki üç tane kıyafet var.
Ya zaten çocuklar poşetteydi ya.
Kırmızı çantaya koyabilirdin. Kırmızı çantayı da bozmamaya çalışmışsın.
Kırmızı çanta, kırmızı çantayı boşalttım ben ama şeydeydi.
Çocuğun kıyafetlerini bu kadar götürmek için niye acele ettin? Anne gelebilir.
Ya ya gö
Ya bir de uyku tutmadı ya. Uyku tutmadı diyorsun. Uyku tutmadı ya. Otelin etrafında mı döndün?
otelin etrafında değil ya.
Yer mi baktın? Çuvalı koyacağın yer mi baktın?
Hayır. Arabayı koydum bir arabayı otelin içine koydum yani. Çünkü dışında hani şey değildi. Dışı full doluydu diyelim. Otelin, evet, otelin içine girdim.
Sabah full
Ondan sonra e, kahvaltıya gittim. Kahvaltı biraz kahvaltı şey ettim işte. Gene bir, bir saat falan oldu ama. Ondan sonra evet çay içtim, kahvaltı yaptım.
bir saat kahvaltı yaptın.
Ondan sonra Sere'de bir yerim var. Orada üstümü değiştirmeye geldim.
Normalde aslında saat tam mesainde gelmeniz gerekiyormuş. Hep öyleymiş. Kurallar öyleymiş iş yerinde.
Ama ben bak köydeyken de hani motorumla erken geliyordum.
İki, saat, iki buçuk saat erken bir saatten bahsediyoruz. Mithat. İki buçuk saat ya.
Ya işe erken gelmek hani bu kadar şey mi ya, ben onu anlamıyorum ya.
Beşi yirmi geçe evden çıkıyorsun. Görüntüler öyle. Ee, iş yeri çok yavaş gittim diyorsun. Hat, altı çeyrekte iş yerinde oldun diyelim. Kahvaltı saat yedide başlıyor. Mesain saat sekizde başlıyor. Bir saat boyunca ne yaptın?
Didem Didem Hanım söyle.
Neredeydin? Otelin etrafını tavaf mı ettin yani?
Hayır asla.
Ne yaptın? Nerede bekledin? Nereye gittin? Ya zaman olmuyor, zaman uymuyor yani.
Araçtan in, araçtan indim, kahvaltıya gittim.
Kahvaltı yedide başlıyor.
Nasıl yedi başlıyor?
Muharrem söylüyor, pardon Mustafa söylüyor, arkadaşım Mıstık söylüyor. Kahvaltı yedide başlıyor. yedi ile sekiz arası kahvaltıymış. Sen o bir saatte ne yaptın?
Ben yapmadım, benim üstüme atıyorlar ya. Her şeyi benim üstüme atıyorlar. Benim üstüme geliyorlar sürekli. Ben onun bir dediğini iki etmiyordum ya.
Türkiye bu canlı yayına kilitlendi.
Ben gönlümü sana verdim, pare pare serdim, vakitsiz bir
Dur bakamayacağım ben. Ben yapmadım bunu. Benim üstüme geliyorlar sürekli.
gelmedin yar, gelmedin yar.
Mine kaybolduğu gün neler yaşandı?
Köye gitmiş olabilirim dedi.
Köye niye gitsin ki ne? Nasıl abi? Köye nasıl?
Mithat Allah aşkına.
Köy...
Mithat'ın kayıp üç saatinin sırrı ne?
Sonra abisine de. Kolay kolay yemin etmem ama yemin de ederim. Ben zaten yapacak olsaydım orada arabada ikisini bir gördüm bir şeyler.
Mithat o sabah o araziye neden gitti? Vazgeçme, şüphelenilen o kuyuların olduğu yerde.
Burada çok sayıda su kuyusu bulunmak.
Kardeşi Mithat, karısı Mine'yi öldürmekle suçlanıyor.
Böyle bir şey olacağını olsa ben bunlar başına geleceğim ise.
Abla Ümmü ilk kez canlı yayında. Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Hayatımı siz mi kararttınız, tamam mı? Yeter artık, ben de bıktım, siz de bıktınız. Hayat bile bana zindan oldu artık.
Türkiye çocuk gelin Belkıza'yı konuşuyor.
İlk evliliğinde kırk yedi altın almış baban. İkincisinde sekiz altın, Ekrem'le olan evliliğinde de on yedi altın ödemiş.
Belkıza on üç yaşında onunla evlendirildi.
E, benim babam olsaydı benim yanımda dururdu.
Belkıza ve ilk kocası canlı yayında karşı karşıya.
Cevdet'in yanında yaşadıklarından babanın haberi var mı yok mu?
Her şeyden haberi var.
Benim haberim yok ki.
Belkıza ona sahte gelin olarak mı verildi?
Ben seni taksimen, sen niye bir kocanın yanında kalmadın?
Beni kaç kişiye verdin ya? Seni ses...
Belkıza onun yanından nasıl kaçtı? İlk kez canlı yayında.
Babam ölmüş, annem felç.
Böyle rol yapmak.
Mağdur damat Mehmet Belkıza'yla yüzleşecek. Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.